Elif, canım. Bir tanem benim. Böyle nereye kadar kaçabilirsiniz ki? Herkes peşinde. Polis ya da Ümran Ayaz seni bulursa ne olur hiç düşündün mü? Hı? Ya Fırat seni bulup korumak istiyor. Elif ne olur inat etme, hadi arayalım ne olur. Ya belki, belki annesini ikna eder. Şikayetçi olmaması için. Ya ya da ne bileyim belki sana kaçmak için yardımcı olur.
Ya yapamazsa Fulya? Ya başaramazsa? Ben güneşi kaybedemem. Artık buradan dönüş yok. Gemileri yaktım ben. Anlasanıza. Bir iş buldum. Biraz para kazanacağım ve güneşi de alıp gideceğim buradan. Kendimize basit, küçük bir hayat kuracağız. Anlayın artık.
Elif, ben seni bırakıp nasıl gideceğim? Nasıl arkamı döneceğim?
Beni gerçekten seviyorsan, gerçekten kardeşimsen. Bak ben buradan senin yardımın olmadan çıkamam. Lütfen bize yardım et.
Ya yakalanırsan? Ya hapishaneye düşersen?
Fulya artık umurumda mı sanıyorsun? Hiçbir şey umurumda değil. Güneşsiz bir hayat umurumda değil. Hapse girmişim ha ölmüşüm. Hiç ne fark eder ki? Lütfen. Benim başka bir yolum yok artık. Kaçmaktan başka bir çarem yok. Lütfen.
Tamam. Ama bana söz vereceksin, tamam mı? Beni her hafta arayacaksın. Neye ihtiyacın olursa söyleyeceksin. <laughs> Tamam mı? Böyle ajancılık gibi bir şey yaparız. Paraya ihtiyacın olursa ben onu oraya bırakırım. Sen de gelir alırsın. Tamam mı? Ya ne bileyim işte iyi olduğunu bilmeye ihtiyacım var.
Tamam. Söz veriyorum sana. Söz veriyorum. Arayacağım seni gittiğimden. Tamam mı?
Her hafta arayacaksın.
Evet, her hafta arayacağım.
Tamam. O zaman dur. Şunu bir al.
Bekle. Ne yapıyorsun?
Şunu da al. Hatta <laughs> <laughs> Bir saniye teyze toplamış. Herkes senin inatçı olduğunu o kadar iyi biliyor ki. Al şunu. Buradan da bir an önce gidiyorsunuz, tamam? Ben arabamı satıyorum, parayı sana getireceğim. Al şunu lütfen.
Sakın böyle bir şey yapmıyorsun. Polisler seni de takip ediyordur. Lütfen başın belaya girsin istemiyorum. Sen sadece git Alper'i oyala. Tamam mı? Fırat'ı aramasın.
Tamam. Güneş. Gideceğiniz yere yerleşince beni arayın, tamam mı? Ben sizi görmeye geleceğim. Adaya mı gideceksiniz? Çok güzelmiş. Elif. Bunu annem gönderdi.
Bu ne Fulya?
Öyle eski bir yüzük işte.
Ne demek eski? Ne bu?
Ya of! Babamın eski alyansı işte. Tamam al şunu ya.
Saçmalama, ben bunu hayatta kabul edemem. Al şunu.
Elif ben bunu alırsam annem beni öldürür biliyorsun. Al bunu, gidiyorum ben. Hadi bay bay.
Güneş, gitmemiz lazım buradan. Hadi güzelim, kalk. Ayakkabını giy. Hadi. Acil çıkmamız lazım buradan. Güneş, dur gel buraya. Acıyor mu? Tamam, tamam. Tamam uzat şöyle.
Ha geliyorlar değil mi?
Yok gelmiyorlar. İkna edemedim. Elif Fırat'ı bu işe karıştırmamakta çok kararlı.
Fulya saçmalama, bu çok saçma. Ben Fırat'ı arıyorum hemen.
Ya Alper dur lütfen bir dinle beni ya. Bak sen haklısın. Elif hatalı. Ama ben onu anlıyorum Alper.
Aşk fedakarlık ister. Elif Fırat'ın başı belaya girmesin diye her türlü fedakarlığı yapıyor. Peki sen? Sen de benim için bunu yapar mısın? Lütfen. Kaçmaları için onlara zaman ver.
Fulya yapma bunu. Yapma, çok çok yanlış bu.
Hayır. Bu bir sınav Alper. Bizim sınavımız. Sevdiğin kadının yanlış yaptığını bile bile onun yanında duruyor musun, durmuyor musun?
Of. Ne yapıyorum ben ya?
Üzgünüm. Hadi sen şimdi Fırat'ın yanına dön. Ki hiçbir şeyden şüphelenmesin.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.